Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammed ve ali Muhammed. El-immete vel mehdine ve selleme tesliman kesira. Değerli dostlarımız, bugün sizlere Sünni mezhebe tabi olan kardeşlerimizin ciddi anlamda itibar ettikleri hadis kitaplarından olan Sahih Buhari'nin içinde yer alan hadislerden birkaç örnek vermek istiyoruz. Ve bu kitabı her kesimden insan bilir ve özellikle Sünni kardeşlerimiz gururla bu kaynağın ismini zikrederler. Fakat anlatımın sonunda değerlendirmeyi de sizlere bırakıyoruz. Ayşe'den rivayete göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin hanımları geceleyin tuvalet ihtiyaçlarını gidermek için dışarı çıkarlardı. Bunun için de Medine dışında Baki mezarlığı civarında bulunan Menesi denilen yere çıkarlardı. Burası aslında geniş ve açık boş alandı. Bu durum karşısında Ömer, Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme diyor ki, hanımlarını evden dışarı bu şekilde çıkartmaktan men et. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem vahiy beklentisi içinde olduğundan böyle bir şey yapmadı. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin hanımı annemiz Zema kızı Sevde bir gece yatsı namazı vaktinde ihtiyacını gidermek için dışarı çıkmıştı. Kendisi uzun boylu bir kadındı. Ömer bu örtünme konusunda öylesine titiz idi ki örtünme ile alakalı bir emrin beklentisi içinde kendisine "Dikkat et ey Sevde, biz seni tanıdık" diye seslendi. İşte bunun üzerine aziz ve celil olan Yüce Allah hicap ayetini indirdi. Bu hadiste ismi geçenler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, Ayşe ve Ömer ve ayrıca bir de bu kaynak sahibi Sahih Buhari'yi de unutmamak lazım. Aziz dostlar, şimdi sizlere soruyoruz. Bu hadiste kim sahtekar? Alemler hürmetine yaratılmış olan Peygamber Efendimiz'e bu iftirayı atan kim sizce? Ayşe mi? Ömer mi? Yoksa sahih adını verdiğiniz ve İslam dini kaynakları sorulduğunda ilk örnekler arasında gö- gösterdiğiniz Buhari mi?
Arkadaşlar yine Sahih Buhari meni suyunu yıkama ve ovma konusu yüz yetmiş ikinci hadiste şöyle geçer. Ayşe'den rivayete göre diyor ki, ben peygamberin giysisine bulaşan meni eserini yıkardım. Giysinin üzerinde ıslaklık eseri olduğu halde çıkardı. Dostlar, bu utanmazlık kimden acaba? Her şeyi bir kenara bırakın. Hiçbir normal insan kendi özelini bu kadar insan huzurunda ifşa edemez. Bu ne terbiyesizliktir. Şimdi de Sahih Buhari sayfa yüz dokuzda erkeğin hanımıyla birlikte yıkanmaları bölümü yüz seksen yedi numaralı hadise bakalım. Ayşe'den rivayete göre diyor ki, ben ve peygamber adına Ferak denilen bir kaptan birlikte yıkanıp boy abdesti alırdık. Yine Sahih Buhari sayfa yüz dokuzda bir sağ ve benzeri miktardaki su ile yıkanma bölümü yüz seksen sekiz numaralı hadis ise şöyle. Yine Ayşe'den rivayete göre kendisine peygamberin nasıl ve ne miktar su ile yıkandığı husus sorulduğunda kendisi yaklaşık bir sağ ölçeğinde, yani yaklaşık üç litre su alabilecek bir kap getirtti, bununla yıkandı ve suyu başından aşağıya döktü. Kendisiyle kendisine konuyla ilgili soruyu soran arasında bir perde bulunuyordu. Değerli arkadaşlar, bu nasıl bir sahih kitaptır? Sizleri araştırmaya ve düşünmeye davet ediyoruz. Bu insanların bırakın çevrelerini, kendilerine saygıları kalmamış ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme böyle iftiralar atıp, bunu da kaleme almışlar ve insanların önlerine de servis etmişler. Sahih Buhari sayfa yüz onda şöyle iki tane hadis mevcut. İlk olarak yüz doksan iki numaralı hadiste şöyle geçer. Ayşe'den rivayete göre diyor ki, Resulullah'a ben koku sürerdim de aynı gece eşleriyle beraber olduktan sonra sabahleyin üzerinde hala sürülen koku eseri yayılır olduğu halde ihramını giyerdi. İkinci olarak da yüz doksan üç numaralı hadiste ise Enes'ten rivayete göre diyor ki, gece veya gündüzün herhangi vaktinde Resulullah eşleriyle beraber olurdu ki bunların sayıları on bir taneydi. Rivayette de dokuz kadın idi.
Enes'e peki bütün bunlara aynı gün veya gecede yetebiliyor muydu denildiğinde o şöyle demiştir. Biz kendi aramızda Resulullah otuz erkeğin gücü verilmiştir diye konuşurduk. Bu kitabı sahih olarak söyleyenlere iki lafım var. Hangisi güvenilir ya da hangisi sahtekar? Ayşe mi, Buhari mi yoksa Enes mi? Buhari'yi sahih olarak kabul edip insanlara sunduğunuza göre Peygamber Efendimiz'e bu iftiraları da kabul ettiğinizin farkındasınızdır umarım. Ya da büyük bir yanlışın içinde olduğunuzun farkında değilsiniz. Sayfa yüz on altıda ise dört tane hadis mevcut. Şimdi de bunları inceleyelim. iki yüz altı numaralı hadiste şöyle geçer. Yine Ayşe'den rivayete göre diyor ki, Peygamber ben adetli iken bile başını benim kucağıma yaslar ve sonra da Kur'an okurdu. iki yüz yedi numaralı hadise baktığımızda Ümmü Seleme'den rivayete göre diyor ki, ben ve Peygamber birlikte bir yünlü abaya bürünüp yatıyorduk. Bir de gördüm ki adetim başlamış. Hemencecik kalkıp adet giysimi giyindim. Bunun üzerine Peygamber adet mi gördün diye sordu. Ben de evet dedim. Bunun üzerine beni çağırdı. Ben de kendisiyle birlikte saçaklı abanın altında yattım. iki yüz sekiz numaralı hadiste ise Ayşe'den rivayete göre diyor ki, ben ve Peygamber her ikimiz de cünüp olduğumuz halde ikimiz birlikte bir leğen içinde yıkanırdık. Ben adet görüyorken bana emir buyurur, ben de üzerime peştemalımı alırdım. Ben bu durumdayken vücudunu benim vücuduma dokundururdu. Yine ben adetli olduğum halde Resulullah mescitte itikaftayken başını bana uzatırdı, ben de başını yıkardım. Şimdi de iki yüz dokuz numaralı hadise bakalım. Yine Ayşe'den rivayetle diyor ki, bizden herhangi birimiz adet görüyor iken, Peygamber de ona yaklaşmak istiyorsa, bu durumda o henüz adetinin başlarında olduğu halde ona peştemal bağlamasını emir buyurur, ondan sonra da ona yakın olurdu. Peygamber nefsine sahip olduğu kadar içinizden hanginiz nefsinize öylesine sahip olabilir ki?
Yine aynı konuyla alakalı sayfa yüz on yedide iki yüz on bir numaralı hadiste şöyle geçer. Ayşe'den rivayete göre diyor ki, Peygamber bilinen adet günleri dışında kanaması olduğu halde bir hanımıyla birlikte itikafa girdi. Kimi zaman kanaması sebebiyle bu hanımının altında bir leğen koyduğu da olurdu. Arkadaşlar, sizleri tefekkür etmeye davet ediyorum. Eğer Sünnilerin sahih kaynağı bu ise, bu hadisleri rivayet edenler Peygamber Efendimiz'e büyük bir iftira atmaktalar. İğrençlikte sınır tanımamışlar. Artık kimi seçerseniz size bırakıyoruz.